Sevgili dostlar merhaba. Ben Erol Evran, alternatif terapiler uzmanı. Bu videomda size bir bayan kardeşimizin hikayesini anlatacağım. Bu bayan kardeşimiz Kocaeli'nde yaşayan, 50 yaşlarında tek başına yaşayan bir hanım. Kendisinin bana anlattığı şekilde anlatıyorum. Hocam dedi, bundan yaklaşık 2 sene önce sağ göğsümde bir kitle oluştu. Bu kitle giderek büyümeye başladı. Yaklaşık 5 santim civarındaydı. Doktora gitmeye bundan dolayı korktum. Sebebi ise şu. Doktor kanser teşhisi korsa ben bunun altından nasıl kalkarım? Tek başına yaşayan bir insanım. Kimsem yok. Bu korkuyla diyor doktora da gitmedim. Fakat bu beni o kadar olumsuz etkiledi ki çok agresif bir hale geldim. Psikolojim bozulmuştu. Bundan dolayı çalıştığım iş yerindeki arkadaşlarla devamlı bir çekişme halindeydim. İstemeden de olsa onları üzüyor, onları kırıyordum. Bu durum içindeyken bir gün Allah'ım sen dert verdin, dermanını da sen ver. Ne yapmam lazım? Bana bir çıkış yolu göster. Bana bu hastalığıma bir derman ver. Bu şekilde bir duada bulundum. Ve ondan sonra araştırmalara girdim. Araştırmalara girdikten sonra üzerlikle tanıştım. Üzerliğin kitle üzerinde çok olumlu etkileri olduğunu, kitlenin erimesine vesile olduğunu gördüm, araştırdım. Çeşitli kitaplar okudum, videolara baktım. Videoları izlerken bir gün sizin videoyla karşılaştım ve sizi aradım. Evet, biz de bu üzerlik setini hazırlayıp hanım kardeşimize gönderdik. Yalnız dedim, durumdan beni bilgilendirirsen durumdaki değişimler hakkında ben de bununla ilgili bir video çeker, diğer dostlarımıza ulaşmış olurum. Belki birçok insana faydamız olur. Tamam dedi.
21 gün sonra ilk kullanım evresi bittikten sonra bana döndü. Hocam 21 günü tamamladım. Gelişmeler hakkında size bilgi vermek istiyorum. Birincisi dedi, psikolojim inanılmaz düzeldi. Kendimi daha mutlu, daha huzurlu hissetmeye başladım. Bu dedi iş yaşantıma da etkiledi. Arkadaşlara karşı da oldukça pozitif yaklaşmaya başladım. Arkadaşlarım da bunu gördü. Sendeki bu değişiklik nedendir? Hemen fark ediliyormuş. Sonra dedi saçlarımda çok büyük faydaları oldu. Sıkıntılar yaşıyordum. Dökülmeler çok fazla oluyordu. Saçlarım daha dolgun, daha canlı olmaya başladı. Ve en önemlisi hocam, 2 senedir bende olan o kitle, sağ göğsümde olan o kitle, yaklaşık 5 santim civarında olan o kitleden eser kalmadı. Bu beni o kadar mutlu etti ki ve ben bunu sizinle paylaşıyorum. Siz de bunu dostlarınızla paylaşabilirsiniz dedi. Bu videoyu da ondan dolayı çekiyorum sevgili dostlar. 2 senedir oluşmuş olan bir kitle, ortalama 5 santim boyunda, 21 gün içinde Allah'ın bir lütfu, yani bir şeyde niyet hayır olunca akibet hayır oluyor sevgili dostlar. Bu yüce Allah'ın bir lütfu, 21 günün içinde o kitleden eser kalmıyor. Ve o kardeşimiz inanılmaz bir şekilde mutlu. Bunu da anlatırken o kadar sesinden mutluluğu hissediyorsunuz ki. Yüce Allah tüm hastalarımıza sevgili dostlar şifalar versin. İnşallah bu videoda birçok kişinin sağlığına kavuşmasını, sağlığına tekrar ulaşmasına vesile olur. Biz de bunun sevabından faydalanmış oluruz. Sevgili dostlar, bir şeyde inanarak yaptığımız zaman, Allah'a güvendiğimiz zaman bize bir çıkış yolu, hangi zorluk olursa olsun, hangi hastalık olursa olsun bize bir çıkış yolunu gösteriyor. Bu kardeşimizin samimi bir şekilde gece kalkıp dua etmesi, acziyetini Allah'a bildirmesi, onun önüne bu şifa kapısını açıyor.
Sevgili dostlar, niyet hayır olunca akıbet hayır oluyor. Yeter ki siz samimi bir şekilde Allah'ın kapısına gidin ve ondan dertlerinize, sıkıntılarınıza deva isteyin. Hiçbir zaman eliniz boş dönmeyeceksiniz. Sevgili dostlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi yüceler yücesi olan Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.